Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sınırsız demir bug yapacağız Roblox'ta. Build for şeyde işte. Şimdi arkadaşlar önce Anchor'u kapatmanız lazım. Anchor Block'u. Yoksa çalışmıyor. Şimdi bir tane hani şey var yani, ondan işte bundan koyun. Üstüne de o ondan koyursan yani fark etmez bunun taşları ama yani bilmiyorum. Siz yine de koyun. Bunu böyle kaldırıyoruz. Tamam. Şimdi şu metalden koymanız lazım. Ya hani metalden koymanız lazım. Yani ne kadar küçük olsa da oluyor, büyük olsa da oluyor. Yani bu sizin ne kadar eşya koyacağınız alan. Yani istediğiniz bu alanın içinde istediğiniz eşya koyabilirsiniz, sınırsız. Şimdi roket koymanız lazım. Fark etmez. Olmayanlar için de şu roket de olur, bu roket de olur. İkisi de olur yani. Aslında bu roket olur. Bu roket de olur. Yani bir şey fark etmiyor. Şimdi şu alttaki şeyi kırmanız lazım. Sonra roket ateşleyin. Sonra cetvel varsa cetvel de gerekiyor tabi. Cetveli alıp şu ortadaki yeri görüyorsanız şu ortadaki yere basın. Şu ortadaki yere aynen basın. Sonra bastıktan sonra şu ahşabın oraya gelin. Onun ortasına da basın. Sonra tamam, artık bugumuz tamam. Şuradaki şey görünmez oldu. Bunun görünmez oldu. O alanın içinde her yeri koyabilirsiniz. Koyun böyle rastgele. Bu arada yeni intromuz var. Sizi öbür videomu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Tamam. Yeterli artık. Şimdi şu metalleri var ya hani. Bir dakika. Birkaç tane daha koyalım.
Şu metalleri görüyorsunuz değil mi? Şu metalleri silin. O metalleri silin siz. Sonra o arsaya gelecektir yaptığınız şeyler. Sonra hatta size göstereyim. Eksi 163 yazıyor şurada, tık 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 gördüğünüz gibi eksilere gidiyor yani. Bunu kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şimdi kaydedip öbür bir daha oynamak için bir daha yapabiliyorsunuz. Bu bug'u seviyorum ben. Ateşleyelim. Çok hızlı gidiyor. Lan uzaya gideceğiz. Tamam yeter. Atladım ben ya. Çok ses çıkartıyor. Lan bozuk bozuk çıkıyorum. Niye böyle oldu bu? Resetleyeceğim. Hatta size kaydettiğim jetleri göstereyim size. Hatta belki öbür yılbaşının özel videomda görmüşsünüzdür. Kaydettiğim roketleri tekrar size göstereyim şurada. Jet diye kaydettim. Gördüğünüz gibi böyle kaydedebiliyorsunuz. Yani istediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz. Bakın bir sürü. Yani bayağı bir, ben 350'den fazla jet yapmıştım ben burada. Yani sadece bunlar değil arkadaşlar, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Yani hediye bile olur, sandık olur. Ne bileyim silahlar falan olur. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ama tek sıkıntısı cetvel olması lazım. Cetvel olmazsa olmuyor. Zaten o olduktan sonra gerisi kolay. Neyse arkadaşlar, ben çıkıyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.